Eğirdir ilçesi Sorkuncak köyünde altıncı Gül Hasat ve Uçurtma Şenliği düzenlendi. Muhteşem Eğirdir Gölü manzaralı Sorkuncak'ın gül ve lavanta tarlalarının yanı başında düzenlenen şenliğe yağmurlu havaya rağmen ilgi yoğun oldu. Havada süzülen uçurtmalarla gökyüzünün rengarenk olduğu şenlikte çocukların yanı sıra büyükler de doyasıya eğlendi. Şenliğe Vali Aydın Baruş ve eşi Nagihan Baruş, Isparta Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Hasan Basri Sönmez, Eğirdir Kaymakamı Adem Çelik, Eğirdir Belediye Başkanı Veli Gök ve ilçe protokolünün yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Eğirdir Kaymakamı Çelik ve Sorkuncak Muhtarı Muhammed Ali Ertürk ise festivale katılanlara teşekkür ederek konukları selamladılar. Sorkuncak'ın eşsiz manzarasında böylesine bir şenliğin düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür eden Vali Baruş, bir köy için festival düzenlemenin ve bunu devam ettirmenin büyük bir başarı olduğunun altını çizdi. Ardından Sorkuncaklı çocuklar tarafından ilahi dinletisi ve skeç gösterisi gerçekleştirildi. Şenlikte yine Sorkuncaklı gençler tarafından yumurta taşıma, çuval ve halat çekme yarışmaları düzenlendi. Gösteriler ve yarışmaların sonrasında Vali Baruş tarafından uçurtma yarışmasında dereceye girenlere ödülleri verildi. Şenlik alanından muhteşem Eğirdir manzaralı gül bahçesine geçen Vali Baruş ve eşi burada gül topladı. Bahçe sahipleriyle bir süre sohbet eden Vali Baruş, çiftçilere hasatlarının bereketli olması temennisinde bulundu. Konuklar da gül toplayarak eşsiz manzaranın tadını çıkardılar.
Biz Antalya'dan geliyoruz. Ee, yeğenimi getirdim, ben halasıyım. Festivali burada arkadaşlarımız vardı, onlardan biliyorduk, geldik. Geçen sene yetişemedik ama bu sene yetiştik, geldik.
Isparta'dan geldik şenlikler için. Eğleniyoruz çocuklarla beraber.
Hafiften yağmur da var.
Aynen olsun. O da onun güzeli.
Çok güzel bir katılım var. Yine uçurtmalarını uçuruyor herkes. Memnunuz. Köyümüz adına da memnunuz.
İyi, iyi.
Uçurtmaları uçurttuk mu?
Evet. Çok güzeldi.
Mutlu musunuz?
Çok. Evet.
Gül hasatı ve uçurtma şenliğimize hepiniz hoş geldiniz.
Eğirdir'imizin bu güzel köyünde, bu güzel atmosferde sizlerle birlikte bu yıl altıncısını gerçekleştiriyoruz şenliğimizin. Bugün şenliğimizde bizlerle olan Sayın Valimize özellikle şükranlarımı arz ediyorum. Ve bu güzel güne katılımlarınızdan dolayı her birinize çok teşekkür ediyor.
Bir köy için bir festivali düzenlemek ve bu festivali her yıl devam ettirmek gerçekten çok güç bir iş. Bu yıl altıncısı düzenlenen Sorkuncak Gül Hasadı ve Uçurtma Şenliği Festivali'nin düzenlenmesinde emeği geçen başta muhtarımız olmak üzere tüm köylülerimize çok çok teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, yağlı gül üretimi yüz yılı aşkın süredir Isparta'nın ve bu toprakların geçim kaynağı. Ayrıca bu toprakların insanlarını hayata bağlayan, sevincine sevinç katan, mutluluğuna mutluluk katan çok güzel bir bitki. Çünkü biz güle baktığımız zaman Sevdiklerimizin, hasret duyduklarımızın yüzünü görüyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Türkiye'nin, Isparta'nın incisi, Eğirdir Gölü'nün eşsiz manzarası, Yeşilada'nın güzel manzarası eşliğinde yayla gibi bir yerde bulunuyoruz. Sorkuncak köyünün topraklarında gül bahçeleri, lavanta bahçeleri ve aromatik bitkiler çok önemli yer tutuyor. Isparta genelinde yaklaşık otuz dört bin dekar alanda gül üretimi yapılıyor. Ve bu otuz dört bin dekar alanda üretilen gül yapraklarından elde edilen gül yağı şu anda dünya gül yağı ihtiyacının yaklaşık yüzde altmış beşini karşılıyor. Onun için Isparta, Eğirdir, dünya kozmetik sanayi açısından, sağlık turizmi açısından da çok önemli katkılarda bulunuyor. Gülün bu kıymetini çok iyi bilmemiz lazım. Gül sadece atalarımızın bizlere miras bıraktığı bu toprakları gerektiği şekilde değerlendirmek için değil, Isparta'nın, Eğirdir'in, Sorkuncak'ın tanıtımı açısından da son derece önemli bir bitki.